Merhaba değerli dostlarım. Özellikle Borsa İstanbul takip eden arkadaşlarım dikkatli bir şekilde dinlesin değerli dostlar. Borsa İstanbul Kasım ayında evet bir ralli bekliyordum. Halen aynı fikirdeyim. Kasım ayı bence Borsa İstanbul için güzel olacak. Tabii ki siyasi gerginlikler, haber akışları yoğun olduğu için bu yüzden çok baskılanabiliyoruz. Ama teknik olarak baktığım zaman yine söylüyorum, yine söylüyorum. Dolar bazında 290 ve 310 dolar civarındaki gap boşluklarımızı biz hangi haber gelirse gelsin burada en kötü ihtimal zaman kaybımız olacak. O bölgeyi biz endeks olarak göreceğiz arkadaşlar. Yani TL bazında baktığım zaman evet 11.000, 11.155 bölgeleri ki benim istediğim yani daha güzel yükselişlerin gelebilmesi için maksimum 11.400, 11.600 bölgelerin üzerinde daha güzel yükselişler görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Özellikle dolar bazında bir trendimiz var. Bu trendde 267, 266 bantlarına tekabül ediyor. Yani maksimum biz 267 bandını kırabilirsek trend olarak daha güzel bir ivme yakalayabiliriz yukarı. Çünkü burada bu bölgeler Fibonacci bölgesi olarak da güçlü destek bölgeler arkadaşlar. Yani bu bölgeler direnç bölgeleri. Bu bölgeler geçilirse Borsa İstanbul'un güzel yerlere gitme ihtimali çok yüksek diye görüyorum. O yüzden sabırlı olalım. Biz burada 10.800'ü koruduğumuz sürece, yani bu bölge korunduğu sürece teknik olarak yön yukarı olacak. Evet, bugün çok şöyle soru vardı. Özellikle endeks gitti hocam, benim hissem gitmedi. Burada dikkat etmek lazım. Yan tahtada mısınız? Herhangi bir trend kırılımı var. Bunları görmediğim sürece hisselerinize yorum yapamam. Ama biz burada endeksi Borsa İstanbul genel olarak konuştuğumuz zaman yön yukarı arkadaşlar. Panik satışları yapmayın. Güzel günler kapıda. Yine tekrarlıyorum. Borsa İstanbul için yön yukarı olacak. Kesinlikle bu saatten sonra panik satışları yapmayın. Bekleyin, malınızı ucuz kaptırmayın tahtacılara. Evet, takip ve beğeni yapmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.